Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Kayseri yağlaması arkadaşlar. Bizim evde en çok sevilen yemeklerden. Bütün erkekler bizim evde bu yemeği sabırsızlıkla bekliyorlar. İnanılmaz seviyorlar. Her gün yapsak hayır demezler yani, o kadar çok seviyorlar. Ben de bugün Kayseri yağlaması yapmaya karar verdim. Kanalımda aslında tarif tarifi var eski videolarımda. Ama ben bugün tekrardan paylaşmak istedim. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Malzemelerini hem söyleyip hem de yap, e, yapacağım. Şöyle ben önce hamurunu yoğuracağım. Daha sonra e, kıymalı harcını hazırlayacağız. Şöyle bir bardak süt kullanıyoruz arkadaşlar. Ilık olacak. Bir bardak su kullanıyorum. O da ılık olacak. Öncelikle şekerimi koyuyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar şeker. Sonrasında bir paket şu instant mayadan koyuyorum. Şöyle. Hemen onu birazcık karıştıracağım. Evet, bu şekilde karıştırdık. Şimdi şöyle ben beş bardak un hazırladım buraya arkadaşlar. Öncesinde eledim unumu, hazırladım. Yani ekliyorum. Kontrollü bir şekilde yapalım ki çünkü bazen kıvamı koyu olabilir. Şöyle en son tuzumu da, bir tatlı kaşığı tuzumu da unumun üzerine ekliyorum. Ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar.
Evet, kıymalı harcımı yapmaya başladım arkadaşlar. Şöyle iki tane irice büyük soğanımı güzelce e, doğradım ama doğrayıcıdan geçirdim. Çünkü benimkiler böyle biraz iri gelince ağza soğanı sevmiyorlar. Onun için daha ince kıyım yaptım bu şekilde. Şimdi yağını ekliyorum. Kıyma da yağlı olduğu için çok da fazla yağ eklemiyorum. Bu yemek bol yağlı güzel oluyor arkadaşlar. Genelde buna kuyruk yağı da eklemek gerekiyor. Çok daha lezzetli olsun diye ama e, sakatatları falan tüketmediğimiz için, bizimkiler yemediği için ben koymuyorum. Ama seven olursa içine kuyruk yağı falan da eklerseniz inanılmaz lezzetli oluyor. Ve bu yemeğin özelliği arkadaşlar, e, kıymanın yarısı kuzu kıyma, yarısı dana kıyma olması gerekiyor. Öyle daha da lezzetli oluyor. En azından bildiğim kadarıyla Kayserili bir arkadaşımın e, bana verdiği tarif bu. Orada orijinali bu şekilde oluyormuş. Böyle bol soğan koyarlarmış. Ben de mümkün olduğu kadar orijinaline yakın yapmaya çalışıyorum. Ama işte kuyruk yağını falan benimkiler sevmediği için onları kullanmıyorum. Soğanlarım şöyle biraz öldükten sonra içine yeşil biber ekleyeceğim. Biraz acılı olacak, böyle hafif e, acılı olsun ki güzel olsun. Ben yazdan olan konserve domatesini ekleyeceğim arkadaşlar. Sizin konserve yoksa normal domates de koyabilirsiniz. Ama yazdan olan domates olunca daha da lezzetli oluyor. Onun için benim böyle konserve domatesim vardı. Ben onu ekleyeceğim. Baharatlarını da ekleyeceğim. Hamurum da güzelce kabarmaya başladı. Size bir de hamurumu göstereyim şöyle. Bakın, hamurum kabarmaya başladı. Hemen kıymalı harcımı hazırlayacağım. Daha sonra hamurumu bezelere ayıracağım. Ee, yufkalarımızı yapmaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar, yağlamamızın yapımına başlıyorum. Zeynep'in fizyoterapisti geldi. Biraz ara vermek zorunda kaldım. Onun fizik tedavisi bittikten sonra mutfağa geldim. Hatta Mert işe gidecekti. Ona biraz yapmak zorunda kaldım. Ona yaptım. O yedi, o gitti. Şimdi bize yapıyorum kalanını. Onu da sizinle de paylaşayım. Şöyle tezgahıma çok az bir un alacağım. Hamurum da inanılmaz bir şekilde kabardı. Bekledikçe daha güzel kabardı hamurum. Ben bezelerimi biraz küçük küçük aldım ama siz dilerseniz daha büyük büyük yapabilirsiniz. Ben küçük küçük yapacağım.
Şöyle bol malzemeli olsun. Doyurucu olsun. Yufkası çok kalın olmasın arkadaşlar. Bazıları bu yufkayı inanılmaz kalın yapıyorlar. Ekmek gibi yapıyorlar. O zaman çok aşırı bir şekilde doyurucu oluyor. Bir tane yiyince hemen e, doyma hissi veriyor. Bir daha yiyemiyorsunuz. Onun için yufkası ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Onun için mümkün olduğu kadar bezelerini küçük tutup yufkasını ince yapmak gerekiyor. Öyle olunca en azından dört beş tane yeme şansı olabiliyor insanların. Ben böyle incecik yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağlamamız bu şekilde oldu. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi ben bunu dörde böleceğim. Öyle yemesi daha kolay oluyor. Herkese şöyle birer dilim koyuyorsunuz. Çatalla yemesi daha kolay oluyor. Bu şekilde zor oluyor. Bu yemek yenmez mi arkadaşlar Allah aşkına? Kim sevmez bunu? Kim yemez? Ama evdekiler seviyor. İşte onlar sevince e, mecburen yapıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Üzerine isterseniz yoğurt dökebilirsiniz sarımsaklı. Şu şekilde.
Veya yanına da koyabilirsiniz yoğurdunu. Çatalla yedikçe e, banarak da yiyebilirler. Üzerine de bol maydanoz. İnanılmaz yakışıyor. Şu şekilde. İşte arkadaşlar bu yemek nasıl yenmesin. Evet, yemeğimiz bu şekilde oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videomu da beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.